Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün son dakika bir vardiya değişikliği oldu. Bunun haberini ve resmi yazıyı inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce 10 saniyenizi ayırıp abone olursanız sevinirim. İşte detaylar. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan dün bir son dakika bilgisi geldi. Covid tedbirleri sebebiyle burada da büyük tedbirler alınmıştı. Burada da çalışma vardiyaları değiştirilmişti. 14 günlük vardiyalara işçiler geçirilmişti. Her ne kadar elini taşın altına koyup bu işçiler burada çalışsa da gerçekten kendileri için büyük sorun oluyordu, büyük problem oluyordu. İşten kaçmak değil ama yani bu pandemi azalsa da biz de bu iş düzelse diye bekliyordu işçiler orada. Onlar için bir haber geldi. O haberi de sizlere aynen şu şekilde aktaracağım. Altına gelen yazıyı da, bakan adına gelen o yazıyı da sizlere paylaştım. Onu da size anlatacağım. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Covid-19 salgını sebebiyle daha önce yayınlamış olduğu bildiride 14 günlük vardiyalı sisteme geçmişti. Çalışanlar 14 günlük vardiya sistemiyle çalışıyordu. Ancak bu çalışma koşullarından dolayı işçilerin aile hayatını etkilemişti. Yeni yayınlanan bildiride çalışma sisteminin eski haline geleceği ve 14 günlük vardiyanın kaldıracağı bildirildi. Çalışma sistemindeki değişikliğin uygulanması tarihi 15 Mart 2021 Pazartesi gününden itibaren geçerliymiş. Şimdi bunun bakanlığın gönderdiği yazıyı okuyacağım. 11 Mart 2021 tarihli bir yazı bu. Bu ama görüş yazısı mı direkt bu kalkacak anlamında mı onu tam bilmiyorum. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Engelli ve Yatılı Hizmetler Genel Müdürlüğü sayı demiş. Konu vardiya sisteminin sona erdirilmesi ve kuruluşlarımıza yönelik koronavirüs normalleşme rehberi. Bu arada buralarda böyle bir vardiya sistemi vardı. Bazı yerlerde de öyle sıkıntılar vardı ki işçi hem kurumda kalmak zorundaydı hem dinlenebileceği yer de yoktu. Öyle sıkıntıları vardı gerçekten. Allah şimdiye kadar yardım etti. Bu şartlarda çalıştılar, zor şartlarda çalıştılar. Herkes gibi işçiler de zor şartlarda çalışıyor ama işçiler karşılığını pek de alamıyor. İlgi 22.01.2021 tarihli ve sayılı yazımız, sayısını okumuyorum çok uzun olduğu için.
İlgili yazımızla Genel Müdürlüğümüzce resmi ve özel tüm engelli ve yaşlı bakım kuruluşlarına duyurulmak üzere engelli ve yaşlı bireylere hizmet veren kuruluşlarda Covid-19 aşı uygulaması ve Covid-19 tedbirleri ile Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün pandemik Covid-19 aşı uygulaması konulu ekli yazı il müdürlüklerimize gönderilmiştir diyor. Bu arada bu Covid'in azalmasından değil, aşılanmanın hızlı ve tamamlamasından kaynaklanan bir durum. İşte burada da bilimin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Hemen aşıyı çıkardılar ve geldi biz işçilere bile fayda sağladı. Keşke bazı sendikalar, bazı kuruluşlar da böyle güzel faydalarda bulunsalar bizlere. Kuruluşlarımızda tamamlanan aşılama süreci sonrasında 15 Mart 2021 Pazartesi tarihinden itibaren kuruluşlarımızda uygulanan 10-14 günlük vardiya düzenine son verilecek. Son verilerek olağan mesai düzenine geri dönülmesi ve ekte gönderilmekte olan kuruluşlarımıza yönelik koronavirüs normalleşme rehberi kapsamındaki talimat ve tedbirlerin tüm resmi ve özel ve engelli ve yaşlı bakım kuruluşlarına iletilerek, burada resmi ve özel derken özel sektörden de mi bahsediyor acaba, onu tam anlayamadım. Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Birkaç gündür de yorumlara bakamadım, kusura bakmayın. Kendi yoğun bir tempom vardı. Bu hafta işlerim çok yoğundu. Yani kendi iş yerindeki olan işlerim çok yoğundu. Yorumların hepsine tek tek bakacağım. Hepsine tek tek daha önce olduğu gibi cevaplar da vereceğim. Bu konuda hiç şeyiniz, şüpheniz olmasın. Bütün yorumları cevaplayacağım. Siz de benim bilmediğim veya olması istediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yazıya gereğini rica ederim. Uzman Doktor Orhan Koç, Bakan adına Genel Müdür demiş. Şimdi bu yazıya baktığımız zaman gerçekten işçiler artık yorulmuştu. İşçiler için eski haline dönmesini istiyordu. Ve bu yazıyla beraber 15 Mart'ta bunun eskiye döndürüleceği varsayılmış. Burada anladığım kadarıyla da şöyle bir durumda var. Hani kurum müdürlüklerine, il müdürlüklerinin tasvirindedir. Onlara bırakıyoruz dememiş. Direkt geçirilsin emir niyetinde bir yazılı emir niyetinde bir yazı bu anladığım kadarıyla. Yani bu yazıya bakarsak 15 Mart itibariyle Çalışmalar eski haline geri dönecek, geri dönmek zorunda bırakılacak. Şimdiye kadar oralarda çalışan işçiler içinde işlerinden benim arkadaşlarım, dostlarım da var. Çok zorlu şartlarda çalıştılar. Kendileri zaman zaman bana mağduriyetlerini de bildirdiler. Orada yani dinlenebilecekleri yer bile yoktu. Orada çalışıyorlardı. Mesai bittikten sonra da kurumda yatıyorlardı. Hani bir böyle yatabilecekleri, bir dinlenebilecekleri, bir uzanabilecekleri bir yer de yoktu. Ve bu arkadaşların yemek yol durumlarında da yanlış hatırlamıyorsam sıkıntı oluyordu. Fiilen çalıştıkları günden dolayı bu zorlu şartlardaki çalışmalarına son bulduğu için de mutlu oluyorum. İnşallah yine böyle şartlarla çalışmak zorunda kalmazlar. Çünkü zaten birçok işçinin problemi varken bir de çalışma şartlarına yönelik problemler olduğu zaman büyük sıkıntılar oluyor. İnşallah bundan sonra ülkemiz, dünyamız da böyle bir sıkıntı yaşamaz, böyle bir problem yaşamaz. İnşallah bunun böyle tek bir yazıyla çözüldüğü gibi diğer problemlerimiz de böyle tek kalemle çözülebilir. Daha önce de söylediğim gibi, videoların sonuna eklediğim gibi İnşallah Milli Eğitim Bakanlığı problemleri çözülür. İnşallah tayin hakları çözülür. İnşallah üniversite mezunu işçilerin problemleri çözülür. En önemlisi tayin. İnşallah bu çözülür. İnşallah maaşlarımız da yaşanılabilir seviyelere, iyileştirilmiş seviyelere gelir. İnşallah TÜİS Sendikası da işçilerin derdini, sıkıntısını anlar. İşvereni savunurken bunu çok fazla abartmadan yapar. Şimdiye kadar vermiş olduğunuz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.